Hadi.
Efe de geziyor ama
Geldik. Geldik parka. Hadi koşun. Allah. Kızlar çok heyecanlı. Acaba hangisine binecekler? Bakalım bakalım.
ben başka
Gel gel bu tarafa Gülser gel. Gel gel gel.
ona binmek istemiyorum.
Asel bunu abinle mi bineceksin? Sen oraya oturacaksın. Efe de buraya oturacak. Seni sallayacak. Şimdi bekle. Abin Asel'i sallasın. Sonra da seni sallasın. Tuhaf bir ses çıkıyor.
Şeyden binmek
Tamam, bundan inmek istiyor musun? Tamam, in bundan o zaman, şu diğerine bin. Tamam in. Tamam ağlama Efe, Asel inmek istiyor. İn. Tamam. Ağlama ama böyle yaparsan binemezsin ki. İnmek istediğini söyle, abin seni zaten indirir. Niye ağlıyorsun? Hadi gel, hangisini istiyorsun gel.
Bunu
Buna mı? Tamam gel hadi buna bin, hadi gel. Bin hadi bin. Kocaman bir tane köpek salıncakmış bu. Asel vazgeçti. Ondan da vazgeçti. Asel hepsinden vazgeçiyor. Şaşırdı çünkü bu park kocamanmış. Çok büyük bir park. Hangine bineceğini şaşırdı ki Asel. <laughs> Yine buluştu kuzenler. Köpeklere mi bineceksin? Ondan da vazgeçti ya. Hepsinden vazgeçti Asel. Asel nereye? Tamam hadi git, hadi git. Neredesin? Seni göremiyorum Asel.
Anne en yükseğe çıkıyorum.
En yükseğe mi? Bakayım. Mor kaydıraktan mı? Tamam ben de geliyorum oraya. Ne kadar büyük bir kaydırak burası. Kay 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 kay. Ay mor kaydırak.
Bu ne?
Yavaş yavaş. Tamam yavaş bin. Hadi gelin buna binin dönün.
Hadi sen de bin buna hadi. Asel bin.
Ya ben ya da buna binmek istemiyorum.
Gülser binecek mi? Asel sıkıntı.
Efe yavaş sallama düşer abisi. Gülser sen de binsene Asel'in yanına. Asel tavşana bindin Asel. Burada köpek var, fil var, bir de tavşan. Asel tavşanı tercih etti. Turuncu tavşan. Efe çok hızlı sallıyorsun. Başı döner, midesi bulanır. Tamam. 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 Kayıyormuş abisi. Yavaş salla. Düşer. Turuncu bir tavşana bindi Asel. Çok eğlenceli ama.
Piknik yapacağız.
Ama Asel hızlı çok hızlı dönersen miden bulanır, başın döner değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Hani biz yemek burada çay içecektik?
Sen çay mı içmek istiyorsun?
Hayır, siz çay için biz de
Tamam içeriz biz, sen oyna.
yapacağız.
Ne istiyorsun Gülser sen?
Tırmanma yeri buldum ben.
Tamam hadi koş, tırmanmayı Asel'i de çağır. Asel'i de çağır.
Tırmanma yeri buldum.
Asel tırmanma yeri bulmuş Gülser, koş.
Hadi hadi hadi.
Dur yavaş. Başın <laughs> dönebilir. Yavaş Asel. Burada kocaman gemi şeklinde bir sürü kaydıraklar var çocuklar. Asel'le Gülser şaşırdı hangisine bineceğini. Şimdi tırmanma iplerinden tırmanıyorlar. Bakalım hadi bakalım. Efe sen sadece onların arkasında dur bakalım kim geçecek.
Çık hadi.
Gülser hadi hadi, Asel çıktı Asel. <laughs>
Anne ben
Evet aferin sana. Bana el salla oradan. Aferin sana.
Hadi
Sen geminin üstüne mi çıktın Asel?
Ayağına böyle.
Aferin sana. <laughs> Çıkabilirsin Gülser.
Ben senin arkandayım. Ben senin arkandayım hadi.
Başarabilirsin. Gel bak ben sana yardım ediyorum. Çık. Aferin sana.
Ben senin arkandayım.
Aferin.
Korkma.
Hadi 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 çık. Çıkabilirsin. Korkma, başarabilirsin. Bir tane kaldı. Aferin sana. Tırman tırman. <laughs> En yükseğe çıktı bu kızlar. En yükseğe. Şimdi ben de onların yanına gideyim. Bakalım ne yapıyorlar. Kız sen ne yapıyorsun?
Ben iyi güzel gelin.
Güzel gel güzel gel.
Gülser.
Tamam tamam atla atla.
Hadi.
En yüksek kaydıraktan
En yüksek kaydıraktan kayın bakalım. En yüksek kaydırak hangisiymiş ya? Başka? Kocaman bir gemi arkadaşlar bu. Her tarafında, her bölmelerinde bir sürü rengarenk kaydıraklar var. Her tarafta böyle merdivenler var. Çocuklar rahatlıkla çıkabilsin.
Ben de kaydırağa gidiyorum.
Ne? Buradayım, bir daha söyle.
Burada.
Dönme kaydırak mı? Dur ben aşağı ineyim, seni oradan çekeyim, bekle. Buradayım. Ay buradayım. <laughs> Kayın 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 kayın. Oo. <laughs>
Anne gel ben tırmanmadan.
Hadi git tırmanma duvarından bir daha tırman. Hadi Asel gel tırmanma duvarından tırman yine. Hadi. Asel çok sevdi burayı ya. Çok eğlenceli değil mi tırmanmak? Ama dikkat et, ayakların o aralara boşluğa girmesin. Yavaş. Yavaş yavaş tırmanabiliyorsun sen. Başarabiliyorsun. Ama acele etme, düşersin. Yavaş. Aferin sana Asel. Aferin sana. Asel. <laughs> Gülser. Sen de buradan tırmanmak ister misin bir daha? Beni duymadı. Gülser biraz korktu bundan ya.
Neredesiniz? Kaybettim kızları. Kocaman kaydırakların içinde kızları kaybettim. Acaba neredeler? Ay burada mısın? Ya
Geliyorum.
ben seni kaybettim zannettim. Sen burada mıydın? <laughs> Yavaş, yavaş, yavaş.
Yaşar.
<laughs>
Hadi sen öbür parka gidelim.